Evet sevgili öğrenciler, geldik ikinci bölüme. Sayfa 58'deyiz. Toplama çıkarma bölümü. İkinci bölüm diyorum ama aslında burası birinci bölüm. Çünkü öğrencilerin çoğu buradan başlayacak. Matematikle tanışmak bölümünü ilk öğretim eğitimi alamayanlar veya birinci, ikinci sınıftan terk edenler ve okuma yazma bilenler için hazırlamıştık. Tamamen sıfırdan başlıyordu o bölüm. Rakamların tanıtımı, ritmik saymalar, nesne sayma, sayarak toplama ve çıkarmadan tamamen sıfırdan başlamıştık. Ancak öğrencilerin %90'ı belki de daha fazlası ikinci bölüm olan toplama çıkarmadan başlayacaklar. Tabii siz yine kitabı inceleyerek seviyenize göre yerden başlamanız gerekiyor. Belki buradaki bu bölümde anlatılan kavramların da çoğunluğu sizin için kolay gelebilir. Kitabı inceleyerek zorlanmaya başladığınız yerlerden başlayabilirsiniz. Ama birçok öğrencinin takıldığı yerler bu bölümde var. İç içe parantezler, iç içe işaretli toplama çıkarmalarda takılan öğrenci sayısı çok fazla. Mesela burası sayfa 65. Buradaki işlemlerde öğrencilerin birçoğu takılabiliyor. Eğer ilk bölümü de yani matematikle tanışmak bölümünde çalıştı iseniz tabii ki bu bölümde toplama çıkarma bölümünde bazı kavramlar tekrar karşınıza gelecek. Mesela rakam orada geçmişti, tekrar burada da geçecek. Yani matematikle tanışmak bölümü öğrencilerimizin az bir kısmını ilgilendiren, tamamen sıfırdan başlayan bölüm. Asıl bölüm burada olduğu için, asıl kitabın başlangıcı ikinci bölüm olduğu için burada da bazı kavramlar tekrar olacaktır. Evet, rakam nedir? Sayıları ifade etmek için kullandığımız sembollerdir. 10 tane rakam var. Bunlar 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu dersleri çalışırken yanınızda beyaz bir kağıt olsun. Örneklerde de çözümleri kapatarak önce siz çözmeyi deneyebilirsiniz. Aşağıdakilerden kaç tanesi sayıdır, kaç tanesi rakamdır? Rakamdan az önce bahsettik. 0'dan 9'a kadar bakın tek basamaklı semboller. Rakamların her biri zaten bir sayıdır. 12 bir sayı, 24 sayı, 3 sayı, 128 sayı, 7 sayı. A ile X'in ne olduğunu bilmiyoruz. Yani herhangi bir tanım verilmemiş onlarla ilgili sayı olup olmadıklarını bilmediğimizden bir şey söyleyemiyoruz. O halde 5 tanesi sayı. Kaç tanesi rakam? Rakamlar görmüş olduğunuz gibi 0'dan 9'a kadar tek basamaklı. 3 rakam ve 7 rakam. A ile X'i dediğim gibi bilmiyoruz. Demek ki 2 tanesi rakam. Çözümü de açalım. Burada detaylı olarak anlatılıyor. C alıştırmayı videoyu durdurarak önce siz yapmayı deneyiniz.
Evet, sayıları sayalım. 123, 3 basamaklı bir sayı. 321, 3 basamaklı bir sayı. X, Y, Z 3 tane harf. Başka bir anlamı yok çünkü herhangi bir bilgi yok. 3 hem rakam hem sayı. 14 2 basamaklı bir sayı. 9 tek basamaklı bir sayı, aynı zamanda rakam. Demek ki 5 tanesi sayıdır. Kaç tanesi rakamdır? 3 ve 9. Yani 2 tanesi rakamdır. Alıştırmaları yaptıktan sonra mutlaka alttan kontrol ediniz. Bakın A5, B2, 5, 2. Pozitif, negatif sayılar. Pozitif artı işareti, negatif eksi işaretli demektir. Birinden alacağınız varsa bunu pozitif olarak düşünebiliriz. Çünkü o para size gelecek. Borcunuz varsa da bunu negatif olarak düşünebiliriz. Çünkü o para sizden gidecektir. Ali'nin 200 lira alacağı var. Bunu artı 200 diye düşünebiliriz. 150 lira da borcu var. Bunu da eksi 150 olarak düşünebiliriz. Uyarı: eğer bir sayının solunda herhangi bir işaret yoksa artı işaretli kabul edilir. Mesela bir sayı yazıyor. 1136. Sol tarafında bir işaret yok. Bu artı 1136 olarak kabul edilir. Ama eksi işareti olan sayıların mutlaka solunda eksi işareti olmalıdır. Sayı doğrusu kavramından ileride detaylı bahsedeceğiz. Sayı doğrusu üzerinde de işaretleri göstermek oldukça efektif olur. Bu noktayla 0 işaretlersem sağ tarafa doğru 1, 2 şeklinde artı işaretliler, sol tarafa doğru da eksi 1, eksi 2 şeklinde eksi işaretliler sıralanır ve sayı doğrusu üzerinde sayılar gösterilir. Yani burada bir nevi işaret yön belirtiyor. Toplama ve çıkarma işlemlerine geçiyoruz. İkisini beraber düşünmek işimizi kolaylaştırır. Aslında çıkarma işlemi de negatif bir sayıyla toplamadır. Yani toplama ve çıkarma işlemi aslında tek bir işlem olan toplamaya dayanır. Burada şunu çok iyi anlayalım. Yani pek çok kişi bu toplama çıkarma işlemlerinde maalesef hata yapabiliyor. Özellikle iç içe parantezler ve işaretler varsa işler karışıyor. Temeli çok iyi anlamak lazım. İşaretler aynı ise topla. Sayılar pozitif işaretli ise topluyoruz veya sayıların hepsi negatif işaretli ise yine topluyoruz ama işareti koruyoruz. Yani negatifseler toplayıp sonuç yine negatif oluyor. Pozitifseler topluyoruz. Yine sonuç pozitif oluyor. 4 artı 5 var. Bakın 4'ün de işareti pozitif. İşaret yoksa işaretler hep sol taraflarında oluyor sayıların. İşaret yoksa pozitif demek ki.
4, 5 işaretler aynı. Topluyoruz. 9 ve işareti koruyoruz. Artı 9, artıyı yazmaya gerek yok. Burada da eksi 4, eksi 5 var. 4'ün işareti eksi, 5'in işareti eksi. Yine işaretler aynı. Yine topluyoruz. 5, 4 daha 9 ama işareti koruyoruz. Eksi 9. Prensibe devam ediyoruz. İşaretler farklı ise büyükten küçüğü çıkar. Sayıları işaretsiz olarak düşünüp hangisi büyükse, diyelim 1 artı 1 eksi, artı olan büyükse, yani sayı işaretsiz düşünüyoruz. Büyükten küçüğü çıkartıyoruz. Büyüğün işaretini veriyoruz. Artı olan büyükse işareti artı olarak veriyoruz. Eksi olan büyükse eksi olan sayıdan diğerini çıkarıp eksi işaretini veriyoruz. Mesela 9 eksi 5. Bakın 9'un solunda işaret yok. Bu artı demektir. 5 de eksi. Büyükten küçüğü çıkaracağız. Çünkü prensip bize bunu söylüyor. İşaretler farklıysa büyükten küçüğü çıkarıyoruz. Büyük olan 9, küçük olan 5. 9'dan 5'i çıkartıyoruz. 4 ve büyüğün işaretini veriyoruz. Artı 4. Artıyı yazmaya gerek yoktu. Burada da 5 eksi 9 var. 5'in işareti artı, 9'un işareti eksi. Yine işaretler farklı. Büyükten küçüğü çıkarıyorum. 9'dan 5'i çıkartıyorum. 4. Büyüğün işareti eksi olduğu için eksi 4. İşte sevgili öğrenciler, bu prensip çok önemli. Bu prensibi iyice anladığınız takdirde toplama çıkarma işlemlerinde ne kadar parantez olursa olsun, ne kadar işaret olursa olsun hata yapmazsınız. Çok iyi anlamanız lazım. İşaretler aynıysa toplayıp işareti koruyoruz. Artı ise sonuç artı oluyor. İkisi de eksi ise veya üçü de eksi ise sonuç eksi oluyor. Topluyoruz, işareti koruyoruz. Farklıysa büyükten küçüğü çıkarıp büyüğün işaretini veriyoruz. Alıştırmaya geçtik. Birincisi örnek. Bakın 3, 4 ikisinin de işareti artı, topladık, sonuç artı 7. Eksi 3, eksi 4 ikisi de eksi, işaretler aynı, topladık 7, işareti koruduk, eksi 7. İşaretlediklerimi videoyu durdurarak yapınız. 5 artı 6, 5'in solunda bir işaret olmadığı için artı demektir. İşaretler aynı, topluyoruz ve işareti koruyoruz. Artı 11, artıyı yazmaya gerek olmadığı için sadece 11 yazıyorum. Eksi 5, eksi 6 işaretler aynı, topladım. 5 ile 6, 11, işareti korudum. Eksi 11. 10 artı 10, işaretler aynı, topluyorum 20, artı 20. Eksi 10, eksi 10, işaretler aynı, topluyorum 20, işareti koruyorum, eksi 20.
Diğerlerini de yapıyoruz. En alttan kontrol ediyoruz. Daha sonra videoya devam ediyoruz. Sayfa 59'a geçtik. A alıştırmadayız. Örneğe bakalım. 3 eksi 4. 3'ün işareti artı. İşaretler farklı. Büyükten küçüğü çıkarıyorum. 4'ten 3'ü çıkarıyorum. 1. Büyüğün işareti eksi olduğu için eksi 1. Videoyu durdurarak işaretli olanları yapınız. Artı 3 eksi 5. İşaretler farklı. Büyükten küçüğü çıkarıyorum. 5'ten 3'ü çıkartıyorum. 2. Büyük yani 5 eksi olduğu için eksi 2. 5 eksi 6. 5'in işareti artı, işareti yok. Yoksa artı demekti. 6'nın işareti eksi, işaretler farklı. Büyükten küçüğü çıkarıyorum. 6'dan 5'i çıkarıyorum. 1. Büyük eksi olduğu için eksi 1. 5 eksi 7. İşaretler farklı. Büyükten küçüğü çıkardım. 7'den 5'i çıkarttım. 2. Büyük eksi olduğu için eksi 2. 10 eksi 10. Onlardan biri artı, biri eksi. 10'dan 10'u çıkarıyorum. Zaten 10 tane nesneden 10 tane nesne çıkartırsam geriye kalmaz. Hiçbir şey kalmaz. Sonuç 0. 0'ın herhangi bir işareti yok. 12 eksi 13 işaretler farklı. Büyükten küçüğü çıkarıyorum. 13'ten 12'yi çıkarıyorum. 1. Büyüğün işareti yani 13'ün işareti eksi olduğu için eksi 1. Videoyu durdurarak işaretli olanları yapınız. 10 eksi 18 işaretler farklı. Büyükten küçüğü çıkarttım. 18'den 10'u çıkarttım. 8 büyüğün işareti eksi olduğu için eksi 8. 12 eksi 20 işaretler farklı. 20'den 12'yi çıkarttım. 8 büyük eksi olduğu için eksi 8. 150 eksi 156 işaretler farklı. 156'dan 150'yi çıkarıyorum. 6 büyük eksi olduğu için eksi 6. İşaretler farklı. 37'den 27'ye çıkarıyorum. 10 büyük eksi olduğu için eksi 10. İşaretler farklı. 1130'dan 1120'yi çıkarttım. 10 büyüğün işareti eksi, eksi 10. Sevgili öğrenciler, bazılarını atladık. Çünkü çok fazla soru var. Hepsini bu video derste yapmaya gerek yok. Benzer çok soru var ki iyice sizde alışkanlık haline gelsin ve artık gözü kapalı yapar hale gelebilirsiniz. Yani anlamak yetmiyor, onu iyice pekiştirmek gerekiyor. Dolayısıyla hiç sıkılmadan sabrederek bunların hepsini yapıyorsunuz ve en alttan kontrol ediyorsunuz. Daha sonra hepsini hallettikten sonra videoya devam ediyorsunuz.
Sağ sütunda B alıştırmaya geçtik. Birinci örneği inceleyelim. Eksi 3, eksi 4. Bakın işaretler aynı. İkisi de eksi. Topluyorum. 7 ve işareti koruyorum. Eksi 7. Eksi 3, eksi 5. İşaretler aynı. Topluyorum. 8, işareti koruyorum. Eksi 8. Eksi 5, eksi 6. İşaretler aynı. 5 ile 6'yı topluyorum. 11, işareti koruyorum. Eksi 11. Eksi 5, eksi 7 işaretler aynı. 5 ile 7'yi topladım. 12, işaretleri korudum. Eksi 12. Eksi 12, eksi 12, 12'leri topluyorum. İşaretler aynı. 24, işareti koruyorum. Eksi 24. Eksi 20, eksi 22 topluyorum. 42, işareti koruyorum. Eksi 42. Eksi 150, eksi 150, 150'leri topluyorum. 300, işareti koruyorum. Eksi 300. Eksi 1120, eksi 80, 1120 ile 80'i topluyorum. 1200, işareti koruyorum. Eksi 1200. Eksi 2200, eksi 800 topluyorum. 3000 yapıyor. İşareti koruyorum. Eksi 3000. Eksi 1000, eksi 1011 bunları topluyorum. Toplarken eğer zorlanıyorsanız kenarda bunları alt alta toplayın. 1000 ile 1011'i toplayacağım. 0, 1, 1, 0, 1 topluyorum. 1, 0, 2011 yapıyor. 2011 ama eksi olduğu için eksi 2011. Atladıklarımızı da sabırla yapıyorsunuz. Hepsini yapıyorsunuz. En alttan kontrol ediyorsunuz. Hepsini tamamladıktan sonra devam ediyorsunuz. Sayfa 60 A alıştırmadayız. Örneği inceleyelim. Eksi 3 artı 4 işaretler farklı. Büyükten küçüğü çıkarıyoruz. 4'ten 3'ü çıkarıyoruz. 1. Büyüğün işareti artı olduğu için artı 1. İşaretli olanları videoyu durdurarak yapınız. Eksi 3 artı 5 işaretler farklı. Büyükten küçüğü çıkarıyorum. 5'ten 3'ü çıkarıyorum. 2. Büyük artı olduğu için artı 2. Eksi 5 artı 6. 6'dan 5'i çıkardım. 1. Büyük artı olduğu için artı 1. Benzer şekilde 13'ten 12'yi çıkarıyorum. 1. 22'den 20'yi çıkarıyorum. 2.
1130'dan 1120'yi çıkartıyorum. 10. Büyüğün işareti artı olduğu için artı 10. 1001'den 1000'i çıkarıyorum. Artı 1. 1111'den 1101'i çıkartıyorum. Şöyle yapabiliriz. Binler birbirini götürür. Yüzler birbirini götürür çıkartırken, yani 11'den 1 çıkartıyor gibi oluruz. Büyük artı olduğu için artı 10. Diğer alıştırmaları da yaparak alttan kontrol ediyoruz. Şimdi test zamanı. Bir sonraki video derse geçmeden video açıklamasındaki veya ders kaynaklarındaki linkten teste gidiyorsunuz. Test ile öğrendiklerinizi pekiştiriyorsunuz. Testte başarılı olduktan sonra sıradaki video dersle devam ediniz.